Merhaba arkadaşlar. Bulunduğum bu koy Saroz Körfezi İbrice Limanı. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Türkiye Sualtı Sporları CMAS tüplü dalış eğitmeniyim. Dalışlarımızı genelde bu bölgede yapıyoruz. Çünkü suyu çok temiz, çok berrak ve sualtı canlılığı harika. Üstelik burası Ege Denizi olmasına rağmen İstanbul'a 2,5 saat uzaklıkta. Dalışlar bittikten sonra burada dilediğiniz kadar yüzebilir ve yakın bölgesindeki yerlerde kamp yapabilirsiniz. Birazdan tepeden de burayı göstereceğim. İşte şu anda gösteriyorum arkadaşlar. Burada ilk defa dalış yapacak olan arkadaşlarımıza da dalış yaptırabiliyoruz. Deneyimli dalıcılara da rehberlik yapıyorum. Şu anda gördüğünüz mendireğin en ucuna kadar bu alanda çeşitli dalışlar yapabiliyoruz. Bu bölgede daha önce dalış yapmadıysanız veya daha önce hiç dalış deneyimi yaşamadıysanız mutlaka denemelisiniz.